Evet sevgili canlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, çok pratik bir pizza tarifi vereceğim. Pizza tarifimiz için bir çay bardağı ılık suyumuz, bir çay bardağı sütümüz, bir çorba kaşığı toz şeker, yarım çorba kaşığı tuz, bir çorba kaşığı maya, evet, iki yemek kaşığı zeytinyağımızı ekleyelim. Şimdi üç buçuk su bardağı unumuzu ekleyelim. Evet, iyice yoğurduğumuz hamurumuzun üzerini kapatalım. otuz dakika dinlenmeye bırakalım. Evet, hamurumuz dinlendi. Şimdi hamurumuzu tezgahın üzerine alalım. Evet, hamurumuzu beş dakika böyle dinlendirelim. Şimdi hamurumuzu oklava yardımıyla açalım. Evet, hamurumuzu açtık. Şimdi yuvarlak bir tepsimizin arkasını hafif unlayalım. Gördüğünüz gibi hafif unladık. Şimdi hamurumuzu, pizza hamurumuzu tepsimizin üzerine koyalım. Evet, pizza hamurumuzu koyduk. Çatalımızla şöyle birkaç yerden hava alması için açalım, kabarmaması için. Şimdi iki yüz derece ısıtılmış fırınımızda on dakika hamurumuzu pişirelim. Evet, bir kaşık salçamızı tabağımıza alalım. Yarım çay bardağı suyla hafif şöyle karıştıralım. Evet, on dakika fırınımızdan çıkardık hamurumuzu. Çok özür dilerim, bir torunumuz var. Ses çıkarıyor, sizden özür diliyorum. Şimdi salçamızı hamurumuzun üzerine yayalım. Evet, biraz zeytinimiz çekirdeğini çıkardım. Pizzamızın üzerine Evet, biraz mantar. üç tane büyük mantar yeterli geliyor. Bir çay tabağı sucuk. üç yemek kaşığı mısırımızı, yüz elli gram rendelenmiş kaşar. Evet, pizzamızı fırınımıza alalım. yirmi beş otuz dakika pişmesini sağlayalım. Evet, pizzamız pişti. Çok güzel, mükemmel bir pizza oldu. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın, dostça kalın sevgili dostlar.